Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesine bağlı Basagac beldesindeki köy odasına yapılan faaliyetler isteyince oluyormuş dedirten cinsten. Genellikle vatandaşların güzel sohbetlerine ev sahipliği yapan köy odaları Başağaç'ta eğitim amacıyla kullanılıyor.
Burası bir kütüphane değil. Burası Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesine bağlı Basagac beldesi. Gençler kahvehanelere gitmek yerine burada ders çalışarak ve kitap okuyarak zaman geçirmeyi tercih ediyor.
Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesine bağlı Basagac beldesinde bulunan oda 4 yıl önce eski belediye başkanı Necati Kazanpınar'ın desteğiyle gençlere tahsis edilmiş. Dışarıdan bakıldığında kütüphaneyi andıran bu köy odasında eğitim gönüllüleri tarafından ilköğretim öğrencilerinden üniversite sınavına hazırlanan gençlere kadar herkese ders veriliyor. Zülfikar Kazanpınar da bu gönüllülerden sadece biri. Kazanpınar buradaki amacın gençleri kahvehane ve sokak ortamından uzak tutmak olduğunu söylüyor.
Gençlerimizi kahvelerden, özellikle sokak ortamından, kahve ortamından bir de arkadaşlık ortamını daha sıcak tutmaya çalışıyoruz.
Odada her türlü imkan mevcut. Gençler bilgisayar sayesinde kolaylıkla ödev yapabiliyor. Odanın ısınma sorununu da haftanın 2 gününü köylere ve kasabalara ayıran Sandıklı Kaymakamı Samet Ercoşkun'un desteğiyle çözülmüş. Kazanpınar, eğitim gönüllülerinden aldığı eğitimle KPSS, üniversite ve hatta Astsubay okulunu kazanan öğrenciler olduğunu söylüyor.
Astsubay okulunda şu anda okuyan arkadaşlarımız var. Daha PTT'de var, posta görevinde çalışan arkadaşlar var. Ona nazaran şu anda yatılı gönderdiğimiz öğrenci arkadaşlarımız da var.
Buradaki faaliyet sadece eğitim üzerine değil. Gençler kendi aralarında sosyal aktiviteler de düzenliyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yayınımız spor turuyla devam edecek. Yarın yine gündemle karşınızda olacağız. Hoşçakalın.